Ayşenaz ve Lina nerede?
Uy.
Hı.
Uy. Dermişim. Dermişim.
Ee,
Ne yapacağız? Ben hiç gözükmüyorum.
Bugün der
Gözüküyor.
Bugün dermişim gününüz mü?
ee, yani.
Dermişim demezmişim, evet yani.
Ayşenaz'ın babası galiba yeni Çin galiba yeni Çin'den döndü veya dönecek.
Top. Döndü zaten oğlum.
Ha, dönmüş.
Bir de bu arada arka...
Biliyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar babam bana bir ton hediye aldı.
Ben de şimdi söyleyebilir miyim Ayşe bir şey?
Olmazlara ibaret. İşte milyar hediye. Geçen videoda beş tane hediye aldım falan demiştik de. Ama o galiba yeni aydı.
Hmm.
Neyse.
Şimdi,
Ee, işte milyar tane hediye bu.
Şimdi ben size takma saçımı göstereceğim. Kestim biliyorum.
ne kadar salak bir şey yaptığımı şimdiden anlıyorum ama.
Olma.
Salak yapmadın ki kızım.
Öyle neden? Zaten evdesin.
Keşke kesmeseydin, hiç uyumlu değil, bir de başka renk ya.
E İşte başka renk olsun. Saçıma bir tat olsun.
Ama onu kesmeyecektin işte. Kendini çok belirgin etmiyor.
Arkadaşlar ben saçımı kestim bu arada.
Kesmedin, arkada toplu olarak duruyor.
Ehem ehem. Bu ne o zaman?
Kesmemişsin. En son...
Hayır kestim derken en son kestiğimi görmediler ya.
Ha evet. En son kestiğini görmediniz.
O yüzden kestim diyorum işte.
Uğur sayın kaç?
Neden?
Merak ettim, kaç?
bin altı yüz elli iki.
bin altı yüz elli iki çift sayı olduğu için bir sonraki toplantıda bir, bir sürpriz bekliyor olabilecek. Çünkü sonu hem çift olarak bitiyor bin altı yüz elli ikinin hem de iki, ikiler basamağında olduğu için dörtte arkadaş toplantısı. Dörtte bir şeyler yapmayı deneyeceğim.
Bir de bir de aynı zamanda da yedi. yedi ve bin altı yüz elli iki.
Bir tane uğurlu sayın olabileceğini biliyorsun değil mi Ayşenaz?
Ama birden fazla da olabilir. Ama benim en çok uğurlu sayım bin altı yüz elli iki.
Öyle.
İster misiniz?
Öyleyse bin altı yüz elli.
Hey! Alabilir miyim?
Deneyebilir miyim?
Bir tane alabilir miyim? Bu arada arka...
Bu ne?
Al.
Şu anda kamera yavaş gösteriyor. Yani değişik gösteriyor. Bunun sebebi bunun kameranın çekim hızıyla hemen hemen aynı hızda dönüyor olması. Yani hızlı dönen bir şey eğer kameranın gücüne bayağı yaklaştıysa o zaman hızı yavaşlar. Mesela şu anda sağ, daha demin sağ sola gidiyormuş gibi oldu. Ne tarafa döndüğü belli değil.
Ondan sonra he, bu videoya bu arada gelen like sayısına göre bir sonraki video çekilecek.
Hmm.
Ve gerçekten bu sefer bir
Belki evimde parti veririz ya da birinizin evinizde.
belki ama bu sefer bir yüz like bekliyoruz bu videoya.
Evet. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bak yine en fazla kaç tane abone istiyorum?
yüz olursa mutlu olurum. Zaten bunu başka bir videomda söylemiştim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar eğer Güney'in
yüz veya elli.
yüz ya da elli abonesi olursa en fazla en fazla yüz ama en az da elli. Lütfen. Olursa ne yapacağız söyleyeyim mi? Belki anne babamızdan izin verip üçümüz de toplanıp böyle bir tane yere gideceğiz. Orta kutlama yapacağız. Belki.
Veya onun yerine şunu
O, onun gibi bir şey, böyle parti falan.
ya video seni
Sence kaç kaç böyle abone de sana böyle YouTube şey veriyor? Böyle gümüş şey.
yüz bin onun için yolumuz çok.
Hadi dört dakikada şey yapıyoruz ya, amacına gelelim.
Kanka itme beni. Gerçekten dört dakikalık giriş mi olur? Bu ne?
Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar ben çok minik kaldım. Ay. Ay. Şimdi megalodon oldum.
İnandık.
Kanka ben bunu tutacağım. Lütfen. Ama Chubby Cute'a zarar vermem.
Ee, ne yapıyorsunuz?
Koala.
Chubby Cute'u aldı. Uyku arkadaşım.
Ben birazcık tutmak istiyorum.
S C Y iki iki Home.
Bu ne la? Bu neden var?
Götünden geçirdi.
<laughs>
Poposundan Gizem'in eli çıktı.
Ayıp ayıp. YouTube'da bunu yapamıyoruz. Anneme şimdi orayı sansür etmek zorundayım.
Al.
Gerçi bunu niye videoya alıyoruz?
<laughs> Yani ya.
Hadi beş dakika oldu.
Neyse. Yorumlara yazın hangi videonun şeyi olsun.
Ben şimdi ben ben şimdi abone ben şimdi like bu video like atıp yorum yazacağım ve onun üstüne yorum yazacağım ve onun üstüne yorum yazıp daha da yorumlar olacak Güneyciğim.
Abone olun. Böyle yazabilirsin.
Ya.
Bu arada yorumlarda belirtin hangi, yani bir sonraki videomda ne olsun yorumlara bekliyorum. Ben biraz çekeyim.
Ya ben hiç ne ne ne?
Sen biraz Elena konuşsun.
Evet.
Hep ben konuştum.
Arkadaşlar laptop.
Ayıp göster.
Ne alaka Güney? Her şeye ayıp diyor.
Eee ne haber?
Ne haber?
Sana mı sordum?
I don't care.
So what?
So, what does it have to do?
And, and you said don't speak English, now you're speaking English, now we'll speak English.
Okay, shut up. Ya altı dakika sürdü bunu yapmamız yani.
Giriş altı dakika mı? Bazı videolar bir saat.
Girişte bile değiliz daha.
Daha introya bile girmedik.
Bu arada girişteyiz.
Dı dı dı. Arkadaşlar <laughs> giriş yapıyorum.
Ayşe Naz gene abarttın.
Gülme krizi.
Evet, video artık gülmeme challenge olmaya başlıyor.
Evet. Hadi. Gülmeme challenge, gülmeme challenge, gülmeme challenge.
Gülme.
Üzgünüm, o başka videonun konusu.
Evet. Bu arkadaşlık toplantısı. Arkadaşlık diyorum ya, arkadaş.
Bu nasıl bir toplantı? Toplantı olsaydık bu yatağa girip ne yapacağımızı söylerdik.
Her yatağa giriyoruz.
Öyle değil yani kızım.
Altın bir kural vardır bu hayatta, o da bir sonraki amelini kimseye söyleme.
Biliyorum. Bir sonraki hareketini hiç belli etme.
Olmaz. Evet.
Ne mama.
Güney. Bir bize saçma şey yapınca bu YouTube yapmayın diyorsun. Bir de sen çek.
Neyse biz iyicene kudur.